Ya sessiz ol melek gibi, ya sivri dilli ol şems gibi, ama asla sinsi olma şeytan gibi. Bu kasvet dünyasında kalmadı özlediğim, namaz vaktinden başka anını gözlediğim. Herkes huzur bulduğu yere gitsin dediler. Ben senin huzuruna geldim. Beni, kalbimi, dilimi sensiz bırakma Allah'ım. İnsan yola çıkar, Allah yolu açar. Tüm ihanetlere rağmen affedebilen tek sevgili Allah'tır. Harama gerek yok. Rabbim doğru zamanda doğru insanla karşılaştırsın. Bir insan bilmiyorsa ne istediğini, hem seni ziyan eder hem kendini. Dibini görmediğin suya dalmadığın gibi emin olmadığın sevgiye de teslim etme kendini. Mevlana Hazretleri. Biz papatya yoluyoruz, seviyor mu, sevmiyor mu diye. Hayatta bizi yoluyor aslında, dayanacak mı, dayanamayacak mı diye. Zor biliyorum ama nasip de varsa açılır yollar. İzin ver Allah'ım, izin ver.